Herkese merhaba. 5. gün yoldayız. Konya yolundayız. Arkadaşlar olaylar Konya'da bıçaklama olayının üstüne denk geldik.
Abi sana bir mi?
Dayılar bizi aktara aktara.
Aykün mü?
Aykün mü?
Konya yolundayız arkadaşlar. Konya'ya doğru yola çıkıyoruz çünkü akşam Semazen gösterisini izleyeceğiz. Bakalım Konya'da bizi neler bekliyor. 5 günde anca buraya <laughs> gelebildik. Hayırlısı bakalım, bizim gezi bitmeyecek herhalde.
Dura dura, dinlene dinlene, tadını çıkara çıkara. Evet dostlar, yaklaşık 8250 kilometre yol aldık.
<laughs>
Hala Akşehir'deyiz. Akşehir'deyiz. Akşehir.
Yani trafik çok.
Şu an çok belli olmuyor ama kırmızı ışığı bir saatte geçebiliyoruz. Hala ışık yanıyor. Biz
Bak sigara yaptı. Şu plakası çeksene. Çek şunu.
Gerçekten ya, yangınlar niye oluyor? Bir de 34 plaka.
Çeker misin?
RK 70.
34 RK 7000. Konya'dayız. Konya Karatay Belediyesi'nin karavancılar için mükemmel bir jesti mi olmuş artık, ne olmuş bilmiyorum. Hemen oraya park ettik, göstereyim. Şöyle böyle bir karavan alanı detaylıca göstereceğim. Şimdi çünkü Semazen gösterisine yetişmemiz lazım. Bir taksi çağırdık. Şimdi geçiyoruz.
Nasıl çıktım? Biz daha otele giremedik. Sabah çıktık. Hala gireceğiz. Karavancılar çay hazırladı gelin.
Şimdi geldik. Giriş 50 lira arkadaşlar. Ama değer, ücretsiz de var ama burası daha güzel. Ben daha önce geldim. Bir de şey daha görsün.
Yaratanın ol emrini temsil eder. Ondan sonra duyulan ney sesi her şeye can veren.
Evet, biz sema gösterisinden çıktık. Gerçekten çok güzel. Yani insan hayatında bir kere de olsun bunu izleyip deneyimlemeli diye düşünüyorum. Gerçekten ruhen böyle bir doyduk. Şimdi Japon Parkı'na geldik. Yolumuz düşmüşken bu Selçuk tarafında bu arada. Konya'nın merkezinde değil. Kafe kısmı kapalıymış ama içeriği bir en azından görelim istedik.
Kimle geldik?
Gülçin hocalarla burayı adeta Muğla'ya çevirdik. Güzel. Keyifli. Şimdi burayı gezeceğiz bakalım.
Biraz yakın duralım ya. Evet. Bir tık.
Evet.
Evet. Çok da yavaş.
Ha, elimizde milyarlık makine var. Yaptığımız işe bak ya. <laughs> Evet, o da.
Ama çıktı almıyor. Günaydın. Karatay Karavan Parkı'ndayız. Şimdi oturunca detayları zaten anlatacağım ama harika ya. Yani Konya'da böyle bir yer ve bunu düşünmüş olmaları beni çok mutlu etti. Yetkililere teşekkür ederim. Bir kahvaltı yapacağız. Anca bu saat kaç? 10.30 falan. Bu saate kaldı. Bunu da Afyon'dan aldık. Bu sucuğu da bayıldık orada. Biraz çok mu yaptım?
Hemen daha kahvaltı hazırlarken size onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi böyle karavanların işte park alanlarında dışarıdan elektrik alabileceği bir panel var. Hemen kenarda böyle iki karavanda bir su, yani dış suyu dışarıdan su alabileceğimiz çeşme var. İşte gördüğünüz gibi mesela karavanın hemen köşesinde su kaynağımız mevcut. Vallahi tebrik ederiz. Bu dayı biraz lükse kaçmış galiba. Böyle uydusunu falan kurmuş ama tabii o buraya ait değil. <laughs> Onu bilin. Şöyle gördüğünüz gibi bütün her yer karavan. Şurada karşıda da şurası, evet, lavabo, duş var. Güzel vallahi, biz çok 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 memnun kaldık. Burada emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederiz.
Evet, çıkış yapıldı. Arabayı bıraktık. Şimdi buradan dolmuşlarla önce Kelebekler Bahçesi, Vadisi neyse. Vadisi mi ne o?
Vallahi bahçesi falan bir şeyler geçiyor.
Yani bahçesi falan yazıyor oraya. Sonra Sille var, meşhur bir köy. Orayı göreceğiz.
Nasıl gideceğiz?
İşte dolmuşa bineceğiz herhalde. Oraya gitmiyormuş. Biz de yolda öğreneceğiz bakalım. Çok sıcak. Biraz öğleyi bekledik. Kahvaltıda size merhaba demedik. Hızlı bir kahvaltı yaptık. Çok sıcaktı. Sonra komşularla çay içtik.
Komşularla.
O kadar yani yol öğretir diyorlar ya gerçekten.
Ya burada ben de araya girebilir miyim?
Ya hayır, ben yani o kadar deneyim ve hayat hikayelerine şahit oluyorsunuz ki.
Tamam, anladım.
Yani ne kadar şükretsek, ne desek az. İyi ki yollarımız kesişiyor. Ve bunları hatırlarken hepsini tek tek not alacağım özenle, özellikle. Bilmiyorum ya, çok güzel şeyler oluyor, öyle diyeyim.
Evet, buradaki her kitap birbirinden kıymetli, değerli ve çok hepsi el yazması. Öncelikle o çok güzel. Ve hepsinde bir hikayesi ve öyküsü var. Onları da öğrendik. Çok iyi oldu. Buradaki İlmil Meani Edebiyat Kitabı diye, el yazması diye geçen
Ne kitabı?
<laughs> İlmil Meani
Sonrası?
Edebiyat kitabı.
Edebiyat mı yok o?
Ebediyat. Ne demek ebediyat?
Ebedi.
İlmi Meani Ebediyat kitabı. El yazması olmakla bilinip çok kıymetli ve burada herhangi bir yerde yanlış bir şey söyleyip işte bir pot kırdığınız, öyle diyeyim günümüz Türkçesiyle, lehçe. <laughs> Onu nerede, nasıl, neyi toparlama, yani bir nevi kıvırma ve adab-ı muaşeretten bahseden bir kitapmış.
Kıvırma sanatı.
Çok ilginç.
Evet dostlar. Zorlu yolculuklar <laughs> atlatarak, badireler atlatarak buraya geldik. Dolmuşla bir şekilde. Kaç dolmuşla geldik buraya kadar ya?
3 tane dolmuş değiştirdik.
1, 2, evet.
Sonuncusu indiğimiz için toprağı öptük yeri.
<laughs> Adamda hata yok ki.
Çünkü yolda adam da evet asla.
Yani insanlar yola pat küt atlıyor.
Pat put atlıyorlar. Yani kazalardan çok döndük.
Evet, şimdi Sille'deyiz. Girdik. Çömlekçilerin olduğu tarihi Sille'yi gezeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor burada.
Çarşının içinden yürüdük. Yürüdük. Benim şive gitti kızanlar. <laughs> Çarşı içinden yürüdük. Çömlekçileri geçtik. Burada da işte çeşitli yapılar ve kilise var. Şimdi buraya gireceğiz. Bence öğretmen kartımız geçer. Öyle bir şey gibi.
Bence kale burası ya.
Giriş kapalı. Ha yo açık. Neymiş bakalım gel. Girelim ya, gelmişken görelim.
Tabii canım.
Ücretsiz giriyoruz.
Sille'nin yani ilk indiğimiz yerin işte zaten şu köprüyü, dereyi görürsünüz. Dereden direkt yukarıya doğru gittiğinizde bir kilise var. O kiliseye uğramadan dönmeyin. Çünkü içerisi böyle bu tarz yapıları sevenler için yani bulunmaz bir nimet. Hatta daha izin verseler orada <laughs> o zamanın piyanosu vardı, onu çalacaktı.
Hayır, bir de çalışmıyormuş o yüzden.
<laughs> Çalışmaz hayatım, o eski belli değil mi?
Ama çok güzel.
Evet. Fiyat anlamında ben bir şey söylemek istiyorum. Mesela daha o kadar turizme kazandırılmadım bilmiyorum. Çünkü iki tane suya 10 lira verdik. Bence Muğla'dan gelince ucuz. Mesela bir top dondurmayı sordum. 20 lira. Pardon, top başı 10 lira dedi. O normal. Değil mi? Ama bu taraflarda fiyat anlamında batı bizim geldiğimiz Muğla taraflarına nazaran daha uygun. Şimdi geze geze dönüyoruk. Dönüyoruk.
Evet, bir müzeye daha geldik. Gelmişken her yeri görelim. Burası da biraz böyle dini nitelikli bir müze.
O dönemde Hidayet Kolcu kamyonların atılan lastiklerini toplamış. İç lastiklerinden çarık, dış lastiklerinden ayakkabı yapıyor.
Yo.
Yarı yarıya ucuz satıyor. Dayanıklılığı 5 kat fazla ama insanın ayağını leş gibi kokutuyor.
Tabii.
Buna rağmen insanlar rağbet gösteriyor. Konya dışına ihracat başlayınca valilik duruma müdahale etmiş. Hidayet Kolcu'nun ismini Nike gibi, Adidas gibi marka olarak tescillemiş. Konya'nın ilk patentli ürünü bu oluyor. Eşsiz bir ürün ortaya koyduğu için de ödül veriyorlar. Eşsizliği nereden geliyor biliyor musunuz?
Siz de çekin.
Çarıkların numaraları yok. Herkesin aynı olduğu Şu köprünün içerisinden ipleri geçiriyorlar.
Herkese oluyor.
Öndeki delikten çıkartıyorlar. Çektikleri zaman çocuğun da ayağını oluyor, yetişkinin de.
Aa.
Bunu bu şekilde yapmalarındaki sebep de şu. O dönemde bir evde 6 kişi yaşıyorsa 2, bilemediniz zenginlerse 3 tane çarık alabiliyorlarmış. 2 kişinin bir tane kamyon lastiğinden çarık giydiği dönemden şimdi bir kişinin 20 çift ayakkabısının olduğu döneme geldik. Ben bunu özellikle liseli gençlere çok anlatırım.
Ya.
Artık her şey için ağlamaya başladık. Ayakkabım yok, kıyafetim yok, bilmem ne yok. Biz alelade bir neslin torunları değiliz. Cefa çekmiş bir milletin torunlarıyız. Onlar yokluk içerisinde bir şeyleri üretmenin, bize bu ülkeyi bu hale getirmek için mücadelesi içindeler. Ama biz bugün bu kadar varlık içinde üretmeyi bıraktık, tüketmeye başladık.
Çok etkilendik.
Evet, beni gerçekten etkileyen bir yer oldu.
Tabii çoğu şeyi çekemedik ama içeride müzeler sorumlusu bir abi bize detaylarıyla anlattı. Bir tanesini çektim zaten, mutlaka koyacağım.
Yani diğer şeylerin hikayelerini bilmek daha da anlamlı oluyor müzeyi gezmekte.
Evet evet, kesinlikle. Bir bilgiler öğrendim, bunu öğrencilerime satarım. Eledim eledim.
Aha, <laughs> evet, rezil olduk. <laughs>
Yani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp ve öğrendik.
Tabii öğrendik. Hala öğreniyoruz işte.
Yol öğretir.
Evet, teşekkür ediyoruz müzeler sorumlusu. İsmini sormayı unuttum abimiz. Gerçekten harikasın ya.
Halit yemek kampanya var. Hemen yardım olsun.
Sert kahve de sevmiyoruz, yumuşak kahve de sevmiyoruz. Bunun ortası var mı? Bize ortasından ayarlar mısın?
Zaten tam yerine geldim bak abi.
Heh, tamam, ver bakalım. İnşallah olur.
Ne kadarlık olsun?
Bunlar ne kadar?
Abla o yarım kilo 125 lira. Şöyle 50 liralık, 75 liralık. Ne kadar istersen sıcak tartacağım. Acı yanık olmaz, garantili.
Evet, bedestenler, çarşılar. Huu! Bütün Konya burada. Biz de kahvemizi aldık. Bedesten kahvecisi ilk girişte bu çarşıya işte girince bizi de çeksene deriz. İnşallah tam derdimizi anlattık. Orta kahve istedik. Umarım damak zevkimize uyar.
Evet. Yine değişmemiş arkadaşlar. Daha önce Konya'ya geldiğimizde o zaman tabii karavanımız yoktu. Böyle yine geldik, uğradık. İşte bir etli ekmek yiyelim diye. Ya videomuzda ya postun birinde yazmıştık. Sevemedik, yayaya yol vermiyorlar diye bu konuda. Kaç yıl geçti? 3 yıl geçti. Hala yayaya yol vermiyorlar. <laughs> Yani arkadaş ya. Göz göze geliyoruz böyle. Ama yol vermek yok. Geçip gidiyor böyle araba. Neyse inşallah bir 3 yıl sonra geldiğimizde bu da düzelmiş olur. Peki.
Bu ne ya?
Yahu <laughs> bağlayamadım da elim kilitlendi. Abi çek beni, şu tüyüm de görünmesin. Konya'da şu merkezde Mevlana'nın, Hazreti Mevlana'nın yanında bir de Migros yok. Migrosçulara sesleniyoruz. Şuraya bir tane Migros açın. Neyse. Çelik kayalar bulduk. Şey daha yine batırdı beni. <laughs> Bir sürü şey aldık. Şimdi gideceğimiz yerin adını bilmiyoruz ama nasıl gideceğiz onu da bilmiyoruz. Hayırlısı. Gidiyoruz.
Arkadaşlar olaylar Konya'da bıçaklama olayının üstüne denk geldik.
Dur dur gel.
Şimdi otobüse bineceğiz, çok korkuyoruz. Allah'ım yardım et.
Artık bu karavan kamp alanı varmış. Heh, tamam.
Motor alıyorum, motor.
Yanıp durur.
Net alıyorum abi.
Konya 40 derece.
<laughs> Net. Market sonrası böyle dağınık oluyoruz arkadaşlar. Tabii şurası marketle alakası yok ama <laughs> o benim fotoğraf işlerim. Şöyle.
Sen de onları toplasan gelip.
İşim var ya, ondan ellemedim. <clears throat> Sürekli sok çıkar topla, sıkıldım artık.
Evet, Migros yoktu, o yüzden zorlandık biraz. Çelik Kayalar diye bir yer varmış. Bir tane adam da şehir içinde Migros sorunca yanımıza geldi. Alkol alacağız dedi. Alkol.
Sessiz söyledi ama değil mi?
Yok, alkol almayacağız. Normal leğen, peçete, soda falan dedik. O da bize alkol alacak. Sonra biri dedi ki abi buralı değil misiniz? Çok belli oluyor. Neden?
Leğeni neden aldın hayatım?
He?
Leğeni neden aldın?
Diktirdin ondan.
<laughs> Neyi?
Çamaşır yıkayacağım.
Ya hayatım
2 tane çamaşır kullandın daha ya.
akıl var, mantık var. Çamaşır leğensiz yola çıkılır mı? <laughs>
Yıkarsın.
Elde yıkama toz aldık. Toz bulamadık.
2,5 kilo. Sanki benim o kadar kıyafetim yok.
Göreceğim ben seni ilerleyen zamanlarda.
Ben göreceğim seni.
He?
Hadi bakalım.
Bak, akşam bir posta yıkıyorum ben şimdi.
Sırf çekmek için değilse ne olur?
Hayır.
Ya bir sürü donu var.
Var mı hiç çamaşırım benim?
Var.
Ne kadar var?
5, 10 var.
Evet. <laughs>
Var.
Hayırlısı o zaman. Tamam, yıkamıyorum lan.
Bu titizliğini evde de bekliyorum.
<laughs>
Hadi bakalım. Tutma beni, işim çok.
Tamam, bye.
Ah. Yıkılıyordu, gördün mü?
Hey gidey. Karavan hayatı. Karavanımız var ya. Çok güzel bak. <laughs> Boxer da çıktı şansa. Evet arkadaşlar, yarın yola çıkacağız. Suyumuz varken tabii. Çamaşırlarımızı yıkayalım. Pardon, çamaşırları yıkayayım. <laughs> Yarın malum nereye gideceğimiz belli değil. Yolda bulabilir miyiz, bulamaz mıyız vesaire. Bugün çarşıdan bir leğen aldık. Leğenimiz yoktu. Şimdi annemden öğrendiğim gibi eskiden
<laughs> Ne çekti bu çocuk be?
<laughs> Murat Yaşyerli, Sayın Murat Yaşyerli abim. Yani bu görüntüden sonra ne diyorsun çok merak <laughs> ediyorum. Yılmazcığım, <laughs> yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi bakalım.
Annem böyle bir şeyler yapıyordu da tam emin de olamadım. Şöyle şöyle. Evet, Konya Karatay'dan sanırım veda edeceğiz. Biz arkadaşlar birazdan yola çıkacağız. Çıkmadan 2 dakika burayla ilgili size görüşlerimi söyleyeyim. Gördüğünüz gibi arkam full karavan. Çünkü burası ücretsiz kamp alanı. Büyük ihtimal videonun başında da söylemişizdir ama burada toparlayayım. Burada ücretsiz duş, su, çöp, <laughs> ne ararsan her şey var. Güvenlik sistemi mükemmel. Yani Konya Belediyesi'ne, Karatay Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Karavancıların arayıp da bulamayacağı bir şey bence. Yani yolculuk halinde burada konaklayabilirsin. En güzel özelliği, yani bunların dışında en güzel özelliği bizce, yani buraya gelen 3 gün boyunca konaklayabiliyor. Yani 4. gün yok. 3 günden sonra bir ay boyunca bir daha hiç buraya gelemiyorsun. Bu güzel bir şey. Çünkü diğer türlü insanlar buraya bir gelir, aylarca, günlerce kalabilir. İşgal etmemek adına bence güzel bir uygulama. Yani her şey var. Çok güzel. Biz çok memnun kaldık buradan. Teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi Şeyda duşa gitti. Ben de bir duşa gideceğim. Ama o gitmeden yola çıkacağımız için suyumuzu, depomuzu doldurayım. Ondan sonra biz Kapadokya'ya doğru yola gidiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kapadokya'da görüşürüz.